<laughs> tamam. Sana sana yapalım mı bilemedik ama <laughs> o kadar güzel linçler vardı ki yapmamaya kıyamadık yani e, hazırsan linç et acunulu calı bölümü yapacağız abi tabi tabii. evet hazırım internette bakalım acunlu tadında, Uzerikli... tadında olsun ama tadında tadında abi evet verelim ilkini kar kapatmış yoksa yine şort vardır kesin altında <gülüyor> e, <gülüyor> diyor evet abi bu yani heh, devam et ee, Kardeşimle Dominik'te önemli bir galibiyet. Oğulcan takım seni bekliyor demişsin. Patron olduğun için kimse gelip basmıyor. Gel bizim halı bakayım. Topa bakmaya zamanın kalıyor mu? <laughs> Abi mesela <laughs> rekabet konusunda en hani, enteresan maçlar yapıyorsun. Gerçekten kıran kırana maçlar oluyor. Evet. Ee, herkes seninle oynarken yüzde yüzünü verebiliyor mu? Yani... Nasıl? Ben en az 3 kere falan sakatlandım Dominik'te. Zaten bizim çocuklarda savaş var orada. Zaten savaşı tanıyorsun. Evet, evet çok Oğulcan'ın ayağını kırıyordu bizim. Yani karşı takım zaten kazanma duygusu bizim ekipte olduğu için çok sert geçiyor tabii. Ama tabii bu kardeşimizin takımı da güzeldir. Şimdi hani takımı aşağılamış olmayayım. Evet. Ama çok kaybetmiyoruz genelde. Ama o zaten takım olarak demiyor. Ben birebir oynayacağım diyor Acun'la. Birebir. <laughs> ben birebir bir maçım var Survivor'da seyretsin o. Var YouTube'da. <laughs> evet, fena değilim birebirde. Evet sırada gelin alalım. Hazır Acun reklam arası vermişken Doktor Hu'nun 9. sezonunu bitireyim ben. <laughs> ya burada bir şey Ben burada bir şeyin altını çizebilir miyim? Evet abi. Arkadaşlar reklam kuralı Türkiye'de her kanal için aynı. Yani biz başka fazla reklam vermiyoruz. Yani Türkiye'de saat başına 12 dakika reklam var. Eğer e, reklamın arası kısaysa da bilin ki daha önce uzun seyrettiniz demektir. Yani hmm. kural bütün kanallar için aynı. O yüzden hani ihlal edilebileceğim bir <laughs> şey değil ama güzel bir şaka. <laughs> Devam et. Acun Allah aşkına ne sen uğraş ne de bizi uğraştır. Diz 5 tane sandalye, ka sandalye kapmaca oynasınlar sonra kalan da şampiyon olsun. <gülüyor> <gülüyor> yaratıcı. <gülüyor> yaratıcı. Evet yaratıcı. yaratıcı. Ferhat kardeşimiz. Devam et. Acun Ilıcalı 13 trilyona uçak almış. 9 kişilik. Ulan biz 7 yıl önce araba aldık, 30 milyara, o bile 11 kişilikti. Güzel bir yaklaşım, kabul ediyorum. <laughs> Uçak 13 trilyon mu abi? <laughs> <laughs> Linçlere devam edelim abi, bakalım neler var başka? Evet, e, Acun parmak arası terlik giymekten <laughs> ayakları parmak arası terlik olmuş. Gerçekten iyi çıkmış abi çok güzel. Evet. <laughs> böyle dursun istiyorum abi ayakların gözüküyor ne güzel. program. <gülüyor> <gülüyor> yani böyle her yerde olmaz böyle programda. Ee, şu an rahatsız hissediyor musun abi pantolon mesela ayakkabı falan oldu Fazlasıyla evet. Valla? Yani şort giydiğim zaman çok mutluyum. Gerçekten öyle. Yani. Şu an... Ee, anlatamam mutluluğumu. Zaten yarın giyeceğim o yüzden rahatım. <laughs> evet evet, evet. Ya. Şu an programda da giyebilirdin ama şey mi duruyor abi? Olmaz yani şimdi bir yerlerde Hı. olamıyor bazen. Hani takım elbise de giymek zorunda olduğum oluyor. Bana bir zırh giymişim gibi geliyor. Hı. Yani öyle bir alışkanlık yapmışım ki... Hani beni şortla bırak, terlik, şort gezeyim. <gülüyor> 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 Devam et. Survivor'ın <laughs> yeni adasına ilk adımı ben attım diye paylaşmışsın. Gören Ameriko Vespucci sanar, <laughs> sanki kıta keşfetmiştir. <gülüyor> <gülüyor> Bu hayır. Abi yeni... E... Bunun altına şey de demişlerdi. Hı. Sen ilk çıktın sen resmi kim çekti dediler. <laughs> evet yani o da iyi bir ama dikkat ederseniz denizden geliyoruz arkadaşlar. Ben karadayım çeken değil. Evet devam edelim. Sen belediye başkanı mısın o nasıl poz? Aklı bir eleştiri. Baktığım zaman anlamsız bir poz var burada. Yani neyi gösteriyorum belli değil. Evet diyorum. abi ne bu abi? Orada abi şöyle bir, bir ayrıntı var da ben onu söylemiş olayım. <laughs> Sel götürdü her yeri. <laughs> gördüğün gibi normalde mavi bir nehir orası. Hı. Renge bakar mısın? Abi biz bilmiyoruz ki Dominik'te mavi bir <laughs> nehir. Belki de Dominik'in normal rengi o. Tabii o yüzden anlamsız. Hayır mı? ben zaten burada kendimi eleştiri getiriyorum. <laughs> Bu poza gerek yokmuş. Evet, evet. Yüzünde de su taştı. Üzgünlüğü mü var? Yani <gülüyor> o... <gülüyor> Bu ne biçim renk diyorum orada. <laughs> Bu ne biçim renk? Evet. Küskünlüğü anladım evet. abi. <laughs> Devam edelim. Acun'un soyadı abi galiba. 50 yaşındaki adamlar bile Acun abi diyor. Ne ayak anlamadım. <gülüyor> <gülüyor> e, yok yok sağ olsunlar sevgiden dolayı. Ben bu çok mutlu olduğum da bir şey. Hani e, mesela bir restorana gittim zaman garson e, ne istersiniz diyor karşı Sonra bana dönüyor abi sen ne istersin diyor. Yani <laughs> bu benim hoşuma giden bir şey. Devam edelim. Acun Alıcalı'ya lisedeyken falan biz farklı dünyaların insanıyız Acun kusura bakma diyen bir kız olmuş mudur acaba? Bunu çok anlamadım yani. Hani olmadı da. Yani neyi kaçırdı gibi. Ha, anladım ha. Naci. Tamam. Naci'cim. <laughs> naci, <laughs> naci. Naci. Naci demir. Buradan sevgiler sana da. Neyi merak etmiş. Olmadı aslında. Keyfin yerinde mi abi? Çok. <gülüyor> <gülüyor> e? Mutlu musun yani şu an? Ha evet mutluyum. He tamam. İyi iyi modda evet, modun evet, yerinde. Evet, evet. Keyfin yerinde. Evet yerinde. Maşallah abi. Teşekkürler. Bilmiyoruz modunu çok merak ediyoruz. Tamam, tamam keyfin yerinde öğrenmiş olduk bir şey de yok. Bilmiyoruz Nakin... modun ne böyle sunucum olur ya beni görüyor zaten. Bu adam benim modun biliyor arkadaşlar burada. Abi bir şey söylüyorsun ki gibi konuşma. Modun şu an ben de yakalayamıyorum yani. <gülüyor> <gülüyor> şu an modun uçak modu yani. <laughs> <laughs> Oh, alacağımızı aldık. Bundan sonra devam. <gülüyor> <gülüyor> Ver müziği. <laughs> evet. Çekiyorum fotoğraf. Hep beraber zengin değil. <laughs>